Merhaba arkadaşlar. Bu videoda dört kutsal kitapta yer alan kıyameti bilimsel olarak açıklayacağız. Dünyanın manyetik kutbu Kanada'dan Sibirya'ya doğru hızlı bir şekilde kayıyor. Bilim adamları bunu endişeyle takip ediyor. İddia şu ki, dünyanın manyetik kutbu yer değiştirdiğinde dünya manyetik bir takla atacak. Bilim insanı bunu endişeyle takip ediyor. Güneş batıdan doğacak. Evet, bilim insanının tespiti bu. Dünyamızın manyetik alanı bir kalkanı vardır. Manyetik savunma alanımız dünyamızı uzaydan gelen tüm tehdit ve tehlikelerden korur. Manyetik alanımız dünyamızın koruyucu güç tabakasıdır. Peki dünyamız nasıl bir manyetik takla atacak ve bunun sonucunda neler olacak dersiniz? Bu soruların cevabına geçmeden önce manyetik alanımızın oluşumundan bahsedelim. Manyetik takla nedir? Manyetizma dünyanın çekirdeğindeki sıvı halde bulunan metallerden oluşur. Sıvı metallerden oluşan çekirdek, kuzey ve güney kutuplarının bir mıknatıs işleyişi şeklinde hareket sağlıyor. Bu şekilde ortaya çıkan manyetik alan aynı zamanda dünyayı güneş rüzgarlarına karşı da koruyor. Dünyanın çekirdeğinde oluşan manyetizma güney kutbundan çıkarak gezegenimizin etrafından dolaşıp kuzey kutbundan tekrar çekirdeğe döner. Hem paralel hem de dikey olarak dünyamızı çevreleyip bizi dış tehlikelere karşı korur. Dünyanın manyetik alanını yaratan elektrik akımlarının yönleri hep aynıdır. Kuzeyden güney yönü doğrultusunda hareket eder. Bununla beraber muhteşem ışık süzmeleriyle karşılaşıyoruz arkadaşlar. Kuzey ışıkları. Kuzey ışıkları kutup bölgelerinde görülen manyetizmanın güneş ışınlarının etkisiyle oluşan doğal ışınımlardır. Yeryüzünün manyetik alanıyla güneşten gelen yüklü parçacıklar etkileşime girerek kuzey ışıklarını oluşturur. Bu ışık gösterisi de şöyle oluşuyor: güneşte yaşanan patlamalar sonucu uzaya büyük kütleler savrulur. Bu patlamalar güneş rüzgarlarının oluşmasını sağlar. Uzayda yüksek hızda hareket ederler ve dünyaya doğru savrulurlar. Dünyanın manyetik alanı yüklü parçacıkları dünya dışına saptırır. Fakat bazı elektronlar ve protonlar atmosferimize girer. Daha sonra bu moleküller enerji kazanır ve foton yayarlar. Yayılan bu fotonlar yeryüzünde ışık gösterisi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bilim insanları Kuzey Kutbu'ndan hareketle Güney Kutbu'na giden manyetik akımın geçmişte yön değiştirdiğini tespit etti.
Buna manyetik takla deniyor arkadaşlar. Bizim insan türümüz daha önce bunu hiç yaşamadı. Manyetik alanın zayıflamasını araştıran bilim insanı, Çin'deki Pasifik'in ortasında yer alan volkanik adaları incelemesiyle beklenmedik bir olasılık gündeme geldi, ortaya çıktı. Volkanik adada buldukları kalıntılar milyonlarca yıl öncesine dayanıyordu. Bu kalıntılar manyetik alanımızın ani ve büyük değişimle manyetik sapmalara işaret ediyordu. Araştırmalar iki bin yılda bir dünyanın manyetik alanının yüz seksen derecelik bir değişime uğradığını gösterdi. Araştırmacılar bu veriler doğrultusunda dünyanın yeni bir manyetik takla atabileceği çıkarımını yaptılar. Son zamanlarda yer değişimlerinin sıklaşması sebebiyle bilim insanları manyetik taklaya yaklaşmış olabileceğimizi söylüyorlar. Tarih vermek güç, henüz dünyanın çekirdeğine inebilen olmadı. Boğaziçi Üniversitesi'nin Bilimden Haberler sayfasında bir röportaj yayınlandı. Bu röportaj bilim yayınlarından olan Nature dergisinde çıkan makaleyle gündeme geldi. Manyetik alanın yer değişimi konusu pek çok kıyamet senaryolarının ortaya çıkmasına sebep oldu. Eğer ki dünyamızın manyetik alanı bir süreliğine devre dışı kalırsa uzaydan gelen tehlikeler dünyanın her yerinden giriş yapabilecek doğal afetleri ve felaketleri tetikleyecek. Bu aslında kıyamet senaryosu değil. Dünyamızdaki canlı yaşam illaki bu süreçten daha önce geçti ve yine geçecek. Fakat modern insan bunu henüz yaşamadı. Ne tür bir etki yaşayacağımızı henüz bilmiyoruz. Nature dergisinde yayınlanan makalenin röportajı Boğaziçi Üniversitesi'nin bilimsel sayfasında yayınlandı. Bu makaleyi okurken aklıma Adem'den önceki yüz bin Adem hadisi geldi. Daha önceki videolarımın içinde bu konudan bahsetmiştik. Videomuzun açıklama kısmına bu röportajın linkini bırakacağım. Evet, kıyamet senaryolarına başlayalım. Manyetik alanımız bozulursa ne olur? Yıldız patlamaları dünyaya zarar verebilecek parçalardan oluşur. Dünyamızın manyetik alanı devre dışı kalırsa kıyamet süreci başlar. Kıyamete arkadaşlar dünyanın parçalanıp birdenbire yok olacağı şeklinde düşünmeyin. Bu çok zorlu bir süreç olacaktır. Dünyada yaşam koşulları aniden değişmiştir, dünya yaşanmaz hale gelmiştir. Evet, Güneş bir yıldızdır ve yıldız patladığında buna süpernova deniyor. Bu tür patlamalar çok parlak ve güçlüdür.
Süpernovalar bir yıldızın çekirdeğinde gerçekleşen nükleer füzyon sonucu ortaya çıkan enerjiyle oluşan patlamadır. Hipernova ve süpernova patlamasında ışık hızında yüksek enerji parçacıkları uzaya püskürtülerek dağılıyor. Böyle bir patlama manyetik alanımız zayıfken ortaya çıkarsa yüksek enerji içeren radyasyon dünyamızda kıyamet gününü başlatır. Uzaydan dünyamıza gelen kozmik ışınımlar yeryüzündeki radyasyon seviyesini yükseltir. Ekosistemimiz alt üst olur. Dünyamızda sera etkisi görülür. Ekosistemimizdeki tüm dengeler değişir. Tsunami, volkanik patlamalar, sert iklim değişiklikleri, seller, yangınlar, çığlar, ani ısı değişimleri, bazı yerlerde dondurucu soğuk, bazı bölgelerde çok yüksek derece sıcaklık görülür. Hortumlar, depremler, bu zorlu süreç tüm doğal afetleri tetikler. Görülmemiş kasırga ve hortumlar dünyayı kasıp kavurur. Her birkaç saatte bir dünya, güneşin çok sayıda yüklü parçacık püskürtmesiyle oluşan radyasyon ve güneş rüzgarlarına maruz kalır. Mesela arkadaşlar, dünyanın yüksek dağlarında çığ felaketleri oluşurken kuzey sellerle boğuşur, güney ise kuraklıktan kavrulur. Fay hattı olan yerlerde ise şiddetli depremler yaşanır. Dünyanın manyetik kutbu Kuzey Kanada'da kutup dairesinde sürekli olarak ölçüm yapılıp takip ediliyor. iki binli yılların başında kutup her yıl kuzeye doğru on kilometre yer değiştirirken arkadaşlar son yıllarda yer değiştirme hızı kırk kilometreye çıkmış. Bununla beraber bin dokuz yüz doksanlardan bu yana manyetizmamız yüzde on zayıflamış. Yani dünyamızın manyetik alanı yavaş yavaş kuzeye kayıyor. Bilimsel kıyamet senaryoları içerisinde en çok bilinen meteor yağmurları. Meteorların yeryüzüne çarpması bir teori değil, aynı zamanda gerçek. Dünyamızın etrafını saran koruyucu kalkanımızın devre dışı kalması sonucu meteor yağmurlarının da hedefi oluruz. Bu arada dünya dönmeye devam edeceği için meteor yağmurlarının geldiği yöndeki bölgelere isabet ederek yok eder. Dünyanın çekirdeğinde erimiş halde bulunan demir nikelin yoğunlaştığı Kuzey Kutbu'nda güçlü bir çekim etkisi vardır. Bu çekim etkisi de dünyanın eksenini yirmi iki yirmi dört derece açıyla eğik tutar. Manyetizmanın devre dışı kalmasıyla dünya yalpalanacağı için dünyanın eğimi de değişecek. Dünyamız yalpalandığında güneşi ters açıdan görür. Bilim insanı bu durumda güneşi batıdan doğup doğudan batışının görüleceğini tespit etti. Peygamber Efendimiz de bir hadisinde buna işaret etmişti. Peygamber Efendimiz kıyamet sorusuna verdiği cevapta güneş batıdan doğmadıkça kıyamet kopmaz demişti.
Dünyada yaşam aynı gün bitmeyecek arkadaşlar. Dünya belli bir süre darbe almaya devam edecek. Yerküre hareketlerinde, yeryüzünde doğal afetler sürekli ve tekrarlı olacağı ayetlerde belli. Güneş dürüldüğü zaman ve yıldızlar döküldüğü zaman gök taşları ve meteor yağmurlarından bahsediyor. Denizler tutuşturulduğu zaman bu ayette denizaltı volkanlarından bahsediyor. Denizaltı volkanları su altında magmaya yakın yerlerde biyolojik aktivite sahalarıdır arkadaşlar. Mesela bin dokuz yüz altmış yılında Ege Denizi'nde Santorini adası yakınında sualtı yanardağı patlamasıyla yetmiş kişi ölmüş. Hakka suresi ayet mealinde şöyle diyor: ve gök yarılmıştır. Artık yeryüzü pek çürük ve zayıftır. Ayetin açılımı şöyle, yani dünyanın manyetik koruyucu alanı devre dışı kalmıştır, gök yarılmıştır ve uzaydan gelen tehlikelere karşı hedef haline gelmiştir. Artık yeryüzü pek çürük ve zayıftır. Başka bir ayette de kıyameti göreceğiniz gün insanları sarhoş gibi görürsünüz. Halbuki onlar sarhoş değildir. Yani bu ayette oksijen yetersizliğinden bahsediyor. Gazların salınımlarıyla oksijen yetersizliği oluşur. Kıyamet senaryolarındaki bilimsel kriterler böyle. Kıyamet safhasında zorlu süreç devam edecek. Yeryüzündeki yaşamın çok büyük bir kısmı yok olacak. Dünyanın çeşitli bölgelerindeki geri kalan nüfus yaşanılabilir bir bölge umuduyla göçlere başlayacak. Toprak radyasyona maruz kalmış olacağı için tarım arazileri yok olmuş olacak. Bununla birlikte açlık da başlayacak. Bir ayette de suların acılaşacağından bahsetmişti. Çok tutarlı bilgiler. Radyasyon sulara da karışacaktır. Bilim insanları Afrika dışında bilinen en eski insan kalıntıları buldu. iki milyon seksen bin yıl öncesine ait bu iskelet karbon testi sonucu anlaşıldı. B B C haber sayfasına bakınız. Demek oluyor ki dünya daha önce de bu süreci yaşamış. Adem'den önceki yüz bin Adem hadisiyle tutarlı bir bilgi. Dünyanın hemen hemen her yerinde yeraltı şehirleri var arkadaşlar. Eski uygarlıklar bu felaketleri daha önce yaşamış. Yeraltı şehirlerinde gizlenmiş, saklanmış. Bir ayette de şöyle diyordu: kıyamette herkes bölük bölük ahirete sevk edilecek. Allah'ın diledikleri müstesna. Tekrarlayalım, Allah'ın diledikleri müstesna. Ben küçükken babaanneme kıyametle ilgili bir soru sormuştum. Babaannemin verdiği cevap, kıyamet yedi kez kopacak, yedi kez dünya tekrar inşa olacak demişti.
Kıyametten sonraki süreçte neler olacak? Dünyanın karanlık yılları ne kadar sürecek? Kıyametten kurtulabilen olacak mı? Evet arkadaşlar, bu soruların cevabını başka bir video konusu yapalım. Bu arada NASA Ay Projesi videomu mutlaka izlemenizi öneririm. Kıyamet sonrasına ilişkin doğrudan bir bağ var. NASA Artemis Ay programıyla Ay'da bir istasyon projesi inşasına başladı. Ay'da bu istasyonda oluşturulacak yaşam alanları için gerekli malzemelerin sevkiyatına başlandı. Detayları mutlaka izleyin. Kıyamet sonrası için bir hazırlık aşaması olabilir. Öngörümüz çok güçlü. Bir sonraki videomda abonelerimden üç kişiye bir çekiliş duyurusu yapacağım arkadaşlar. Beni takip etmeye devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.